Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden bir Vi Jungle videosu. Hatırlarsınız geçen videoda da ee, denk geldiğimiz bazı arkadaşlar vardı. Botta pire olan, güzel olan, kötü olan herkes. Onlarla bir sonraki oyuna da beraber girmeye bir anda karar verdik. Yine aynı şekilde bot bire, midde kardeşim Kaan. Top lane'e de bu sefer random guy, herhangi biri değil. Onların yakın bir arkadaşına haber verildi, girildi. Böyle hızlıca combo yaparak başlamış olduk. Bakalım yeni oyunda beş pire şekilde nasıl devam edecek? Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Ben yine jungle'da Vi aldım. Biraz zor bir maç gibi görünüyor bu ama bakalım. Şöyle yanımıza çaktırmadan desteğe gelsek. Ward mı var burada? Yani bu da olmamalıydı. De bu hız ne? Saçmalama. Saçmalama. Base atmak zorundayım şu an. Saçma şekilde. Yapacak bir şey yok.
Rakip görünmüyor.
Şöyle bakalım Darius gelmiş mi? Gelmemiş. Güzel. Evet, bizim normalde kötü olan damat beyimiz Leon'u alırdı ama Leon'u direkt karşısı aldı. Bunu yapmamak lazım. Güzel.
Yani Sion'a çok gitmeyeceğim çünkü o ben burayı yaracağım dedi. Darius Jungle karşıda. Orayı birazcık oynayacaktır. Hiç sıkıntı değil. Yani Sion çünkü o oynar. Dert değil. Zaten T P'si de var. Kaan'cığım şuraya dikkat et. <clears throat> Tamam. Dakika dört, sadece iki kill var. Biraz kısın, kısır bir oyun olacak gibi duruyor. Bakalım. Hmm. En azından bir kill. Yani Darius'un kasıyor olması çok iyi bir haber değil ama gelmişken de şöyle redini alalım. Geliyorum buraya. Eyvah. Yani Kaan'ın ultisine flash attı. Ben de flash atmak zorundaydım. Güzel. Red'ini bulamayacak Darius. Adaptasyonu bıraktık. Ölme bebeğim. Şöyle bir botu ziyaret edelim. Tamam, siz bir base'e gidin gelin. Bu da olur.
Buralar. Hemen buraya geldik. Hemen hızlıca dönelim. Okyanusu onlar almasınlar. Çünkü iki, iki buçuk tane tankları var. Hiç gerek yok. Gayet güzel. Sion geliyor. Ya kule altında Satisfaction. Ah be oğlum, ama sana kalmasaydı çok daha güzel olacaktı ama güzel, mid değil kuleyi almışız. Burayı da aldık. Şöyle alalım, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı değil, gayet güzel, temiz. Bu kadar. Çok güzel. Gayet güzel. Nice. Devam edelim. Hızlıca dönüyoruz arkadaşlar. Hızlıca karşı jungle'da temizliyoruz. Kendi jungle'ımızda temizliyoruz. Vur geç abi, vur geç. Devam. iki buçuk K gold'umuz var aslında ama burayı şimdilik saldım. Oo. Darius'cum sen lane'de aynen o kuleyi tutmaya devam et bebeğim. Ultisini attı galiba ama. Oh. <laughs> Tertemiz. Sen Sion'u kovalamaya devam et. Yani ayakkabı tamamlardım ama direkt bitmiş bir item olunca direkt ona gidiyorum. Bir geleceğim oraya. İyi durumdasınız gibi duruyor ama Vel'Koz iyi pozisyon almış. Oraya dikkat edelim. Wow. Tris'i hemen korumaya gelmiş. Bir adet. Burası bir tık sıkıntılı. Yapma. Oh. Ultim var. Gayet iyi.
Bu güzel oldu. Kaan iyi takip etti orayı. Yapmayın ama sürekli. Onu sürekli yapmayın. Buradalar. Kaç Darius geldi. Üh, az kalsın satıyordum ama yani aynen tam olarak bunu istemiştim. Gayet iyi oldu. A D C'mizin biraz katılması lazım. Az önce ölüydü. Bravo. Yani canıma tak ettirdin. Canıma tak ettirdim. Bunu yapmam lazımdı. Gayet güzel oldu. Hiç problem değil. Gayet güzel. Gayet tatlı. Şurayı bir itmek lazım birazcık. Çık çık. Ben buraya geleceğim. Çabuk dönün. Hemen bana yardım lazım. Aynen ne avradını yani. Set sapık gibi yapıştı bana ya. Burası biraz sıkıntılı. Yani arkasını çok güveniyor. Güzel, o sırada Sion orayı yardı. Yani riskli bir şey yapıyoruz ama Tris orada. Tris orada. Eksikler. Oğlum bir yardım ama.
O da olur. Gayet iyi. Siz oraya itin. Hemen itin hemen. İt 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 it. Devam. Eh kulebe. Burayı bir tık satıyoruz galiba. Evet. Bye bye. Hello. <laughs> Bütün herkese selam verip gittim. Eyvah. Güzel. Yani artık bir base gidip item almak lazım. Hmm, şunları aslında iyi itemler alabilirim ama şöyle bir şey de yapabilirim. Ben bunu da yapacağım. Yani yapmayın arkadaşlar. Kaan biraz başka geldi galiba. beş iki oynuyor ama bir tık önde yakalanıyor. Biraz hafife alıyor da olabilir. Ay aman ya Rabbi. Yani. Yani hiçbir şey yapamıyordum. O kadar C C'de kaldım ki nasıl o kadar kaldım hiçbir fikrim yok. Yani Leona, Sett herhalde bir üst üste bindi. Güzel devam. Flash'ım olsaydı. Aha yedim seni oğlum. Ölebilirim. Güzel. Yani güzel olan bacı kardeşimiz. Keşke gelsen ya.
Buralar. Herkes her yerde. Yemin ediyorum herkes her yerde. Bravo. <laughs> Kocuşko topu itiyor. Nasıl smite atmayacağım. Ama can almam lazım bir tık. Bir tık can almam lazım. Bu biraz tehlikeli. Herkes hayatta çünkü. Canım çok da müsait değil. Ama takım burada. İnşallah ortaya bir yere gitmeden. Allah kaptırdık ya. Kaptırdık ya. Yani bin, bini göremedim. Bini göremedim. Ya da zaten erken attılar büyük ihtimalle ama. Yazı yazamıyoruz. Yani buna bir tık yapacak bir şey yoktu çünkü inanılmaz derecede hızlı gitti. Olsun diyelim. Yani bunu zaten yapmamamız da lazımdı. Çünkü hem eksiktik. Kaan yoktu, Lux yoktu. Braum sadece tutamazdı yani orayı. Çok normal. Benim aslında biraz daha A D çıkıyor olmam lazım gibi duruyor ama. Tamam, sakin. Evet. Wow. Yapma be. Oğlum insan karısını satar mı lan? <laughs> Yani şu arkadaş biraz fazla oralarda kalıyor. Baron birazdan bitmek üzere, bitti. Yani ulti atsa bizi kapatırdı aslında ama. Yani Triss çok tehlikeli. Exhaust'u var. Çok tehlikeli. Sonya'sı var. Seti yukarı gönderdiler.
Öleceğim mi artık be? Ya Allahsız herif, Allahsız seni.
Kadim ejderhaya saldır. Kadim ejderhaya saldır.
Canım az canım. Bu canla nasıl saldırayım? Yani şunu çıkacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Bunu çıkmam lazım.
Geliyorum.
Evet, şimdi oyunun bitiş anını gösterecek event bu. Kız kocan adam kovalıyor, sen burada ejder kesiyorsun. Aferin Kaan be. Şu an oyunu kazandıran hamle geldi.
Kadim ejderhayı katletti.
Güzel. Hemen hızlıca baron. Oğlum hadi gelin. Gelmeniz lazım. Kapıyı bir tık erken açtın ama.
Nashor'u katletti.
Bu yaptığım ne kadar doğru bilmiyorum. Doğruymuş galiba. Of neler neler. <laughs> Yani en son Allah ne verdiyse girdim çünkü. Eyvah.
Rakibin kulesini kendini aştı.
Evet. Gerçekten yüksek elo bir maç. Neyse onun tadını müthiş aldığımız bir maç oldu. Acayip zevkli bir maç arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli. Müthiş bir maç oldu. Ah, maç gitti geldi. Alıyor muyuz, veriyor muyuz derken çok iyi bir maç oldu gerçekten. Elinize sağlık arkadaşlar. Ve size de <laughs> iyi seyirler. Güzel bir maç oldu gerçekten.